Hadi oynayacağız. Hayır ya. Ay hadi Zeynep hadi. Ya. Gel. Peki.
Görüyor musun Hakkı Bey'i? Gül gibi kızını gelin etti. Hay maşallah, hay maşallah. Üç çocuğuna da hem analık yapıyor hem de babalık. Ee, baba var, baba var. Hakkı Bey'in çocuklarının bahtına bak, bir de bizim gariban Zeynep'in bahtına bak.
Erkek tarafından herhalde.
Ne hoş adam değil mi? Bekar mı acaba kız?
Belli olmaz.
Ay ne yakışıklı.
Nasıl olsa bir tanıdık buluruz. Öğreniriz.
Türkan, bana bak bu şimdi abuk sabuk bir şeyler yapıp Hakkı abiye bizi rezil etmez değil mi?
Yok canım, ne yapsın Allah aşkına? Yapmaz bir şey.
Türkan al şunu şuradan. Hakkı Beyleri bizi rezil edecek. Rezil, rezil.
Ay bir kez daha Hakkı Bey derseniz düşüp bayılacağım şurada ha.
Duacı olacağını bayılacağım diyorsun.
Niye ben duacı oluyorum ya?
Aha bak aha sana dedim al şunu şunu alsana.
Zeynep, baban yıkılıyor. Çok eğleniyor.
Adam deli çıktı baksana.
Gerçekten de deli çıktı.
Aman.
Hiç utanmıyor musun?
Kimden? Senden mi? Çok utanıyorum.
Yavrum babanı bırak. Biz takı merasimine gidelim. Çünkü İpek kayboldu, unuttu bizi. E, halanın da kolu ağrıyor. Biz birlikte gidelim şöyle. Herkes böyle bir endamını görsün ha. Hadi benim güzel kızım. Hadi benim güzel kızım. Gel benim. Gel benim.
En küçük hatanın bedeli hayatla ödenir. Ölüm gölge kadar yakın. Ve bazı hatalardan sonra ikinci şans yok. Yaşamak için öldürmemiz gerekir.
Ederim. Mutluluklar dilerim.
Teşekkürler.
Bir yastıkta kocayın inşallah. Tebrikler, tebrikler. Zeynep seni gelinle tanıştırayım.
Merhaba, hayırlı olsun. Tebrik ederim.
Darısı başına.
Bir de Hakkı Bey'e merhaba diyelim. Gelinin babası.
Çok sağ olun Zeynep Hanım. Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum tanıştığımıza.
Tamam, tamam kızım sen. Git yavrum sen. Hakkı Bey, umarım nihai kararınızı verdiniz. Zeynep benim oğlumun himayesinde, bizim emanetimiz. Yani öyle söz verip de oyalanmasını istemeyiz. Ee, yanlış anlamayın, başka talipleri de var.
Laf ağzımızdan çıktı bir kere Fatma Hanım. Fevzi'ye de böyle iletin.
O zaman tekrar hayırlı olsun Hakkı Bey.
Sağ olun.
Hayırlı olsun.